ZÜLKARNEYN. Kur'an-ı Kerim'de kendisine büyük güç ve imkan verildiği bildirilen kişi. Değerli izleyicilerimiz, sözlükte sahip, malik anlamındaki zu ile boynuz, kâkül, şakak, aynı dönemde yaşayan nesil, akran gibi manalara da gelen karn kelimesinin tesniye kalıbından oluşturulan ZÜLKARNEYN terkibinin anlamı karn kelimesine verilen manaya göre değişiyor. Mekke döneminde Yahudilerin veya daha kuvvetli bir ihtimalle Yahudilerin yönlendirmesiyle Kureyşli müşriklerin Hazreti Peygamber'i imtihan etmek maksadıyla sordukları üç sorudan birine cevap mahiyetinde nazil olan Kehf suresinin seksen üç doksan sekiz ayetlerindeki kıssada üç defa ZÜLKARNEYN kelimesinin bir özel isim mi yoksa lakap mı olduğu açık değilse de hakim görüş lakap olduğu yönünde. Gerek Arap dilinde lakap ve sıfata delalet eden Zülcenahayn, Zülyedeyn gibi kelimelerin bulunması, gerekse Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Yunus'tan Zennün, Zennun diye söz edilmesi, Zülkarneyn'in özel isimden ziyade lakap olabileceğini düşündürmekte. Fakat bu lakabın ne manaya geldiği de açık değil. İslami kaynaklarda yer alan ve önemli bir kısmı İsrailiyat türü rivayetlere dayandığı anlaşılan farklı izahlara göre Kehf suresinin seksen üç ve doksan sekizinci ayetlerinde konu edilen kişinin doğuya ve batıya seferler düzenleyip büyük fetihler yapan bir cihangir olduğu, insanları tevhide davet ettiği için inkarcılar tarafından başının iki tarafına vurularak öldürüldüğü, başında boynuza benzer iki çıkıntının yer aldığı, tacının üstünde bakırdan iki boynuz bulunduğu, saçlarının iki örgülü olduğu, emrine ışık ve karanlığın verildiği, rüyasında kendini gökyüzüne tırmanmış ve güneşin iki kenarından tutunmuş halde gördüğü, hem anne hem baba tarafından asil bir soya mensup bulunduğu, İran ve Yunan asıllı iki soydan geldiği, hayatı boyunca iki nesil gelip geçtiği, büyük cesaretinden dolayı veya savaşta düşmanlarını adeta koç gibi vurup devirdiği yahut kendisine zahir ve batın ilmi verildiği için ZÜLKARNEYN diye anıldığı belirtilir. Bazı müfessirler karn kelimesinin Arapçada kâkül, zülüf anlamındaki kullanımının yaygınlığına atıfla söz konusu lakabın iki örgülü manasına geldiğini söylese de Kehf suresinin seksen beş, seksen altı ve seksen dokuz, doksanıncı ayetlerinde Zülkarneyn'in doğu ve batı istikametinde iki seferine işaret edilmesi, ilk açıklamanın daha isabetli olduğunu düşündürmekte. Buna göre ZÜLKARNEYN lakabı Cihangir, cihan hükümdarı gibi bir mana ifade etmekte.